Ezmira, yine mi resim yapıyorsun?
Evet abla, unuttum, anneler gününe az kaldı. Ben unutmam, annemi çok sevdiğim için anneler gününü unutmam. Anneme güzel bir resim yapmaya çalışıyorum.
Peki ne resmi çizeceksin? Yani kalp, çiçek, insan.
Annemle beni. Tek annemle beni çizeceğim. Anneme çiçek verişimi çizeceğim.
Tamam.
Evet. Şimdi buraya bir tane kafa. Biraz kafa garip mi oldu sence? Aklıma bir şey geldi. Acaba annem annem şarkısını mı söylesem? Bence evet. Sabah seninle uyanmak bana her şeyden özel. Tatlı yüzüne bakmak bildiğin her şeyden özel. Senin pamuk ellerinden yediğim her şey çok güzel. Patatesli yumurtayı da yapan yok senden daha güzel. Annem, annem, canım annem, sen çok tatlısın. Bazı anneler de sen de söylediklerinde haklısın. Annem, annem, canım annem, sen çok tatlısın. Bazı anneler de sen de söylediklerinde hep haklısın. Ay. Beni ilk adımımı atarken de, büyüyüp yürüyüp coşarken de yanımdaydın hep canım annem. Ben büyüyorum hep sevginle. Bana her şeyi sen öğrettin, bağcıklarımı bile bağlamayı, takılıp düştüğüm zamanlarda yeniden ayağa kalkmayı. Annem, annem, canım annem, sen çok tatlısın. Bazı anneler de sen de söylediklerinde haklısın. Annem, annem, canım annem, sen çok tatlısın. Bazı anneler de sen de söylediklerinde hep haklısın.
Ezmira, sen anneme sadece doğum gününde, ay pardon anneler gününde bunu mu yapacaksın?
Efendim ablacığım. Hayır, içimden bir ses diyor ki sanki bu resim yetmez de resimden sonra sanki şeye mi gitsek, bir tane sipariş mi versek anneme çiçek olarak?
Çiçek olabilir ya da annemin sevdiği bir şey olabilir, değil mi?
Evet arkadaşlar, ismimi şimdi çizimi tamamladım. Şuraya ismimi yazayım, bir de boyamaya geçeyim, sonra da bitsin şu iş.
Evet.
Şöyle. Bakın, görüyor musunuz? İşte benim ismim böyle yazıyorum ben. Yani öyle, çünkü benim ismim Ezmira. Şimdi boyamaya geçiyoruz arkadaşlar. İçimden bir ses. Bu kız annemin saçlarını sarı yapsın diyor. <laughs>
Ezmira,
Efendim abla.
bir şey diyeceğim. Acaba annem resmimizi beğenecek mi?
Bilemiyorum. Ben güzel yaptım ama o beğenir mi artık orasını bilmem abla. Ben ondan büyük değilim. Ben ondan küçüğüm, kızıyım abla. <laughs> Nasıl bileyim ben onun yaptıklarını? Aa, bak şöyle yapalım mı?
Nasıl Ezmira?
Yani bunun arkasında varmış gibi. Çok güzel.
Aa, bence de çok güzel. Onun için de o zaman doldur.
Dolduruyorum ablacığım. Evet arkadaşlar, son olarak da size resmimi gösteriyorum. Tablo gibi oldu biliyorum ama neyse.
Çok güzel oldu.